Samsun Anadolu Emlak ve Arsa Ofisi'nden merhaba. Ben ekonomist doktor Murat Emir. İki yıl önce bir projeksiyon yapmıştık. O projeksiyonda Samsun Atakum ilçesinde daire satış fiyatlarını ortaya koymuştuk. Şimdi ilk slaytla bir önceki yıl olan çalışmayı göstereceğim. Sonra bu yıl için hazırladığımız slaytlarımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki sene önce Atakum genelinde sıfır dairelerin metrekare satış fiyatı on bin liraymış ve sahibine nokta com veri tabanına göre altı aylık tahminde bu yüzde kırk üç artacağı öngörülmüş. Yani on beş bin liralara Atakum genelinde ulaşacağı öngörülmüş. bir artı birler için ise on bir bin lira olan metrekare fiyatı altı ay sonra yüzde yirmi sekiz artarak yine yaklaşık on beş bin lira bandında olacağı tahmin edilmiş. Yani iki bin yirmi ikinin ortalarındaki tahmin bu idi. Şimdi iki bin yirmi dört yılındaki çalışmaya bakalım. iki bin yirmi dört yılı alakalı bugün yaptığımız çalışmada ise şu an Atakum genelinde tüm mülkler ele alındığı zaman sıfır dairelerde ortalama metrekare satış fiyatının yirmi altı bin sekiz yüz kırk iki lira olduğunu görebiliyoruz. Projeksiyon çok önemli. iki yılda ne değişmiş? iki yılda yüzde yüz altmış dört artmış. Yani bir milyon lira olan bir mülk iki sene önce bu yıl iki milyon altı yüz kırk bin lira seviyesine ulaşmış. Peki tahminlere göre, ki tahminler de tutarlı geçtiğimiz yıllarda kontrollerimize göre yüzde on altılık altı ay içerisinde bir artış bekleniyor Atakum genelinde. bir artı bir özelinde bakacak olursak genel itibariyle yatırım amaçlı bir artı birlerin alındığını görüyoruz. Deminki slaytta gördünüz on bin liraydı metrekare fiyatı bir artı birlerin iki sene önce. Bugün ise iki ar-, özür dilerim. Bugün ise bir artı birlerin metrekare fiyatının on bin liradan yirmi yedi bin beş yüz liraya çıktığını görüyoruz. Ve veri bizi yine doğruluyor. Artış yüzde yüz kırk yedi. Peki bir artı birler ilerleyen aylarda altı ay içerisinde ne kadar artacak diye tahmine göre yüzde on altı nokta kırk üçlük bir artış öngörülüyor. bir artı birlerde sıfır dairede metrekare fiyatı yirmi yedi bin beş yüz lirayken bir dört yaş arasında yirmi sekiz bin dört yüz kırk sekiz, beş on yaş arasında yirmi yedi bin iki yüz yetmiş iki. bir artı birlerde yıllara bağlı olarak Metrekare fiyatları pek düşmüyor. Çünkü sıfır alınan daire akabinde kendisine eşya konuluyor, cam balkon yapılıyor ve çeşitli masraflardan dolayı ve talebin de bu yönde olmasından dolayı metrekare fiyatlarında bir düşüş görmüyoruz. Dediğimiz gibi en çok birim metrekare fiyatı pahalı olan ürün veya görece diğerlerine göre yüksek olan ürün bir artı bir. iki artı birler Atakum genelinde iki artı birlerin metrekare fiyatı yirmi üç bin dokuz yüz otuz üç lira ortalama. Sıfır dairelerde bu yirmi beş bin, bir dört yaş arasında da yirmi dört bin dört yüz yetmiş beş, beş on yaşta ise yirmi bir bin beş yüz elli bir lira oluyor. Yine altı ay sonra yine yüzde on altı civarında bir artış bekleniyor şu anki rakamlara. üç artı bir daireler, üç artı bir daireler de yine iki artı bir dairelere göre görece fiyatı daha uygun. Birim maliyet daha düşüyor burada. yirmi iki bin sekiz yüz elli yedi lira genel üç artı birlerin metrekare satış fiyatı. Sıfır dairelerde bu rakam yirmi beş bin yedi yüz elli yedi, yaklaşık iki artı bir daireler gibi. bir artı bir dairede neydi? yirmi yedi bin beş yüz liraydı. iki artı birde yirmi beş bin, üç artı birde rakam yirmi beş bin yedi yüz elli yedi T L oluyor. Bunda çeşitli gerekçeleri var. Ebeveyn banyosu, giyinme odası eklentileri etken olabiliyor. bir dört yaş arasında yirmi üç bin üç yüz doksan, beş on yaş arasında ise yirmi iki bin dört yüz yetmiş üç lira gibi rakamlarda üç artı birler Atakum'da satılıyor. üç artı birde tahmin altı ay sonra yüzde on dört artış, yani bir artı birde yüzde on altı kırk üç artış, iki artı birde yüzde on altı nokta on dokuz artış, üç artı birde ise artış yüzde on dört. Diğerlerine göre iki puan daha az bir artış bekleniyor. Yıllık iki yıllık değişimde ise diğerlerine göre artışımız yüzde yüz elli dört, hatırı sayılır bir artış sergilemiş. Bizim burada dört yıllık artış olarak baktığımız zaman da yüzde sekiz yüz doksan üçlük bir artış var. Yani aslında konut fiyatları son dört yılda özellikle pandemi süreciyle beraber, e, korkunç denilecek seviyelerde T L bazında arttı. Ama bunu dolar ve euro bazında bakarsak şu an seviyeler artık eski seviyelere geliyor. Ama piyasa beklentisi de dolar ve euronun her an artabileceği noktasında olduğu için bugünkü rakamların biz alıcı piyasası için çok cazip olduğunu söyleyebiliriz.
dört artı bir dairelerde altı ay sonraki tahmin diğerlerine göre daha fazla. Yani büyük dairelerin artışı daha fazla olacak. Satış artışı yüzde on sekiz. iki yılda yüzde yüz yetmiş iki artmış dört artı bir daireler. Grafiği görüyorsunuz. Düzenli bir artış var. Yani bu grafiği, e, ne borsada, ne dolarda, ne altında bu kadar net göremezsiniz. Gayrimenkulün artış hızı devam ediyor ve altı ay içerisinde de devam edecek şeklinde tahminler kuvvetli. dört artı birde ortalama rakam yirmi sekiz bin lira, sıfır dairede yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş bir, bir dört yaş arasında otuz bir bin, beş on yaş arasında ise yirmi altı bin iki yüz elli T L. beş artı bir ve üzeri yani dubleks dairelerde ise sıfır dairelerde metrekare fiyatı kırk bir bin liralarda, ortalama fiyat otuz beş bin. Burada artış hepsinden daha az, yüzde on iki. beş artı bir daire üzerinde artış yüzde on iki civarında tahmin ediyoruz altı ay içerisinde. Ama iki yıllık değişim diğerlerinden çok daha fazla, yüzde iki yüz doksan. dört yıllık değişim ise yüzde bin beş yüz otuz sekiz. Yani en fazla aslında, e, dört yılda fiyatı artan ürün beş artı bir üzerindeki daireler diyebiliriz. Tabii bu beş artı bir üzeri dairelere villalar ve mustakil, e, evler girdiği için bu artışlar gayet normal. Pandemi süreciyle başlayan süreçte özellikle mustakil yaşam, e, arttı. Ondan dolayı ama bundan sonraki süreçte o artış artık çok azalıyor. altı ayda yüzde on iki şeklinde bir tahmin var. Son iki slaytımızda ise iş yeri tahminlerine bakıyoruz. Büro ve ofis olarak Atakum genelinde satışta olan, burada Atakum geneli değil, özür diliyorum, Samsun geneli. Samsun genelinde satışta olan yerler otuz dokuz bin dört yüz otuz dokuz lira metrekare fiyatları. Burada da görüyorsunuz çok stabil giden on bin liranın altında metrekare fiyatı giderken iki bin yirmi yılında bu rakam özellikle iki bin yirmi üç yılında otuz bin liralara dayanıyor. iki bin yirmi üçün sonunda kırk bin liralara dayanıp aşağı doğru inerken yine bu aylarda rakam kırk bini seviyelere gelmiş. Büro ofiste rakam metrekare ortalama fiyatı kırk bin lira. dört yılda da değişim yaklaşık yüzde bin, yani on kat artmış diyebiliriz. Yani dört bin liralardan, şurada dört bin lira civarındaymış iki bin yirmi yılında, şu an kırk bin lira. Son olarak dükkan ve mağazalarda ise yine rakam bir önceki slaytta altı aylık bir tahmin öngörülmemiş. Yani altı ay içerisinde bir artışla alakalı bir tahmini yok sistemin.
Dükkan mağazalarda ise enteresan bir şekilde sistem yüzde bir nokta seksen beş altı ay içerisinde satış fiyatlarının geri geleceğini öngörüyor. Burada da artış yüzde altı yüz elli iki olmuş. Yaklaşık altı buçuk kat artmış dört yılda. Yine dört binli seviyelerden otuz binli seviyelere gelmiş dükkan mağazalar. Ofisimizle alakalı kısa bilgilendirmemiz, ofisimiz Atakum Ömür Evleri'nde. Tramvayın aşağısında Cuma Pazarı'nın başlangıç noktasındayız. Ofisimiz kurumsal üç tane emlak sitesi olan sahibinden nokta com, Hepsi Emlak ve Emlakjet'e üyedir. Buralardan bizim ilanlarımıza ulaşabilirsiniz. İlan fiyatlarımız şu an piyasada en cazip olarak değerlendirilmektedir. Aynı zamanda bir farkındalık olarak YouTube kanalımız bulunmaktadır. YouTube kanalımızda da şu an bin beş yüze yakın video, gayrimenkul videosu yer almaktadır. Bu ve benzeri videolarımızı izleyip kanalımıza abone olarak bizlerle olan iletişimimizi devam ettirebilirsiniz. İyi günler, hayırlı akşamlar.